Hadi.
Bak.
Evet bakın Zehra Toybox aldı gene. Bakalım açalım şimdi Zehra beraber.
Akaş.
Hangi rengini aldın bunu?
Mani.
Bu mavi mi?
İşi.
Yeşil değil mi? Dur bakalım aç.
Ke açnici.
Açalım. Şimdi Zehra yardım et. Ben yardım ettim. Sen aç Zehra hadi. Hadi bakalım.
Ay kucu. Çok. Anne. Açım.
Açamadın mı?
Ben.
Ver bakalım.
Akaş. Anne bak. Anne ne? Aa, çok komik. Çok. İki bakın. Var.
Ne çıktı?
Cubuk. Çok.
Bakabilir miyim ona? Burada bir.
Anneciğim.
Bakın. Burada bir hareket eden. Ne bu? Timsah mı acaba? Kaykay yapıyor böyle oynatınca.
Aa.
Açtın mı?
Aa bak hadi.
Evet.
Aa çabuk.
Tamam, aç kutusunu hadi.
Kocaman başı. Çok. Başı. Akaş. Akaş.
Arkadaşlar Zehra Toy Box'unu açıyor şimdi kutusunu. Ne çıkacak içinden acaba? Hangi oyuncak çıkacak? Bir bakabilir miyim mavi kutusundan?
Ben. Bak.
Bakın.
Çıkar. Aa, iki.
Ne çık? Çıkamadı mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Hmm. Açım.
<laughs> Ben açayım değil mi? Bu ne böyle? Bu ne?
Uyudu.
Zehra ne çıktı?
Şey.
Bu herhalde bir silgi, silgi mi acaba bu arkadaşlar? Neye benziyor bu? Bir dinozor kafası. Böyle bir deliği var altında. Bir deneyelim hemen, kaleme takalım. Zehra o silgi olabilir mi?
Çabuk.
Bakın. Ve
E e.
silgi mi acaba Zehra o?
İki.
<laughs>
E e.
Bakalım hemen deneyelim. Bakın. Tut bakalım. Defter getireyim, ben deneyelim Zehra. Silgi mi acaba o diye. Yazı yazdık. Zehra yazdık buraya. Bakalım silecek mi? Vay Zehra. Gördün mü? Dur ben bir dakika gösterelim bir arkadaşlara nasıl sildiğini. Sildi arkadaşlar yazıyı. Ve silgiymiş. Tahminimce doğru.
Aa. Çok.
Ne oldu? Güzel mi?
Başım.
Siliniyor mu? Bakın böyle karalıyoruz. Şöyle siliyoruz. Toy Box'un içinden kalemlik üstü ve silgi çıktı.
Bir şey. Bir şey.
Bakın. Birçok çeşidi de varmış zaten. Güle güle arkadaşlar. Zehra bay bay yapıyor musun arkadaşlara?
Baba.
Güle güle. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.